Değerli meslektaşlarım, Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, gerçek yol gösterici bilimdir sözüyle bizlere eğitimin yönünü ve hedefini en güzel şekilde anlatmaktadır. Milli Eğitim Vakfı 1981 yılından bu yana işte bu istikameti rehber edinmiş, köklü yapısı ve istikrarlı duruşuyla ülkemizin eğitimine yön vermeyi ve geleceğe hizmet etmeyi en temel sorumluluk ve görev kabul etmiştir. Kuruluşundan itibaren vakfımızın köklü birikimini geleceğe taşıyan asıl güç siz değerli öğretmenlerimiz ve eğitim kadromuz olmuştur. MEV kolejlerinde eğitimin amacı sadece bir bilgi aktarımı değil, öğrencilerimize aynı zamanda kişisel ve milli manevi değerleri kazandırmaktır. Her bir öğrenci Milli Eğitim Vakfı için en değerli varlıktır. Onları geleceğe taşıyan bilgi ve tecrübesiyle yol gösteren ve gayretli çalışmalarıyla onlara örnek olacak olan da sizlersiniz. Milli Eğitim Vakfı'nın 44 yıllık köklü birikimi, öğretmenlerimizin bu fedakarlıkları, emekleri ve yöneticilerimizin kararlılığı ile güçlenmiştir. 2025-26 eğitim öğretim yılına girerken Milli Eğitim Vakfı'nın temel yaklaşımını sizlerle birlikte bir kez daha vurgulamak isterim. Çağdaş dünyanın gereksinimlerine uygun, donanımlı ve güçlü nesilleri yetiştirme kararlılığımız sarsılmazdır. Yeni eğitim öğretim yılının sizlere sağlık, huzur ve başarı getirmesini temenni ediyorum. Çocuklarımızın güvenle, kararlılıkla ve umutla yarınlara ilerlemesi sizlerin özverili çalışmaları sayesinde mümkün olacaktır. Bu süreçte gösterdiğiniz gayret vakfımız için daima en kıymetli güç kaynağıdır. Emekleriniz için teşekkür ediyor, hepinize en derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum.